Herkese merhaba, Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarının olmazsa olmazı acılı ezme tarifim var. Bol domates soslu acılı bir ezme hazırlayacağız. Bunun için şöyle elimde iki kilogram yıkamış olduğum domatesim var. Ben Ankon diye bilinen e, ya da Antalya'da Çanakkale domatesi diye bilinen domates cinsinden kullanacağım. Rendenin büyük tarafıyla hızlıca rendelemeye başlıyorum. Domatesleri rendelemeyi tamamladım. Genişçe bir kabın içerisine de aldım. Şöyle daha net görünebilmesi için sizlere göstermek istiyorum. Domatesler bu şekilde beklerken biz diğer hazırlıklarımızı yapmaya devam edelim. Dilerseniz ince ince doğrayabilirsiniz. Ben rondodan geçirmek istiyorum. Yarım demet taze naneyi yıkadıktan sonra sap kısımlarından ayırıp rondonun içerisine aldım. Hızlı bir şekilde incecik çekilmesini sağlayacağım. Naneyi de hazırladım. Mis nane kokulu, bol domates soslu harika bir acılı ezme olacak ve bu ezmeyi pişirmeden hazırlayacağız. Ee, hazırlamış olduğum naneyi domateslerin üzerine alıyorum. Naneyi domateslerin üzerine aldıktan sonra aynı rondonun içerisinde yarım demet taze maydanoz kullanacağım. Maydanozu da aynı şekilde çektiriyorum. Bu şekilde yeşilliklerin içerisinde küçük parçalar olmasını istiyorum. Ama dilerseniz incecik elinize de doğrayabilirsiniz. Hemen maydanozu da domateslerle birlikte birleştireceğim. Naneyi şöyle bir karıştırayım. Vereceğim küçük bir püf noktası sayesinde asla bozulma ve kapak atma söz konusu olmayacak. Videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Maydanozunu da ekliyorum. Şimdi domates sosunu hazırladım. Elimde üç yüz gram e, acı biber var. Cin biber kullanacağım. Dilerseniz rondodan çektirebilirsiniz ama çekirdekleri çok fazla zedelendiği zaman aşırı derecede acı oluyor. Ben çok acı olmasını istemediğim için bu şekilde elimle e, çatala gelecek büyüklükte doğruyorum.
Acı biberleri de doğrama işlemini tamamladım. Kendi suyunu salan böyle güzel bir sos elde etmiş olduk. Şimdi doğramış olduğum biberleri hemen sosumla birleştiriyorum. İçerisinde böyle birkaç tane top biberim vardı. Onları hiç doğramadan bütün halinde ekliyorum. Dilerseniz e, cin biber kullanmak yerine bu şekilde top biber kullanarak da yapabilirsiniz bu turşuyu. O zaman da çok lezzetli oluyor. Bir baş ince ince doğramış olduğum sarımsak ekliyorum. Olmazsa olmazı bence turşunun sarımsaktır. Şöyle bir karıştırayım. Daha sonra tuz ve sirkeleme aşamasını da göstereceğim sizlere. Karıştırmayı da tamamladıktan sonra bir su bardağı üzüm sirkesi kullanacağım. Her sene aynı ölçüyle yapıyorum. Çok memnunum. Gönül rahatlığıyla da hepinize tavsiye ederim. Yarım çay bardağı ayçiçek sıvı yağ kullanıyorum. Şöyle silme iki buçuk yemek kaşığı e, iri tuz, yani salamura tuz kullanacağım. Mutlaka salamura tuz kullanmamız gerekiyor, yoksa eriyecektir. Yine bir silme yemek kaşığı şeker ekliyorum. Bir dolu çay kaşığı da limon tuzu ekliyorum. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında açıklamalar kısmında da mutlaka ekleyeceğim. Şimdi tuzların erimesi için bu şekilde karıştırıyorum. Ee, ekstra bir su ilavesi yapmıyoruz. Domates zaten kendi suyunu salacaktır iyice. Hemen kavanozlamaya başlayacağım. Yarım litrelik cam kavanozlar kullanacağım. Bu şekilde dahi hemen ekmeğinizi bandıra bandıra tüketmeye başlayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir sos. Kışın kısırın yanında olmazsa olmaz turşularımdan bir tanesi ve herkes tarafından da çok seviliyor. Bu şekilde dolduruyorum. Acılı ezmeyi sizler nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapılmalıydı? Siz de kendi tariflerinizi benimle paylaşır mısınız? Ben de sizlerin varlığından hem haberdar olmuş hem de yeni tarifleri öğrenmenin mutluluğunu yaşamış olurum. Bu şekilde bütün cam kavanozlarımı doldurmaya devam ediyorum. Toplamda üç tane yarım litrelik cam kavanoz elde ettim. Kullanılmamış temiz kapaklarla birlikte kapatmaya başlayacağım. Ama öncesinde en büyük püf noktası işte burası.
E, kapakları kaynatmamız gerekiyor. Böylece hiçbir şekilde kapak atma söz konusu ve acılı ezmemizin bozulması söz konusu olmayacak. Kapakları kaynatmadığınız zaman tam bir vakumlanma sağlanmadığı için turşumuz ilk etapta bozulmayacak gibi dursa da biraz durduktan sonra tabiri caizse yukarıya doğru kükremeye başlıyor. O yüzden kapakları kaynatalım. Kapaklar on on beş dakika kaynaması yeterli olacaktır. Kapaklar kaynarken ben de şöyle, e, kavanozlarımın dışını temizlemeye çalışıyorum. Kavanozlarımı da hazırladıktan sonra artık kapağını kapatabilirim. Şöyle bir tane kavanozu alıyorum. Sıcak olabilir bu aşamada, lütfen dikkat edin. Kapaklarını güzelce sıkıştırıp şöyle sıkıştıracağım ve ters çevireceğim. Bir gün boyunca bu şekilde kalmasını sağlayacağım. Daha sonra turşularımı serin ve karanlık bir yerde muhafaza edebilirim. Ee, Antalya çok sıcak olduğu için ben bu aşamada hazırladığımda dolapta muhafaza ediyorum. Eğer çok sıcak bir şehirde yaşıyorsanız sizin de buzdolabında saklamanızda fayda var. Kışın oda sıcaklığında durabilir ama yazın, e, kışa doğru yaklaştığımız şu günlerde e, dediğim gibi eğer çok sıcak bir şehirde yaşıyorsanız dolapta saklamanızda fayda var. Kavanozlarım, acılı ezmelerim hazırlanmış oldu. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Eğer sorunuz olursa sormayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.